Mutlu haftalar efendim. Nesine TV'ye 3 Santrfor programına hoş geldiniz. 32. hafta karşılaşmalarını konuşacağız. Emre Özcan ve Senih Yurga ile birlikteyiz. Bayram sonrası ilk programımıza hoş geldiniz diyelim. Siz de hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin.
Hoş buldum.
Hatta sen hoş geldin.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani bayram sana bayram.
Önemli bir tatil yapılmış.
23 Nisan adı üstünde bayram Setenay'a bayrammış gördüğünüz gibi.
Önemli bir tatile gidilmiş.
Lütfen Ahmetciğim bir alalım Setenay'ı yakın. Evet, gördüğünüz gibi renk gelmiş.
Zaten evet renk değişimi, renk değişimi.
Güneşler de yanmış.
Bugün şöyle hissediyorum, ikiniz aynı tarafta olacaksınız ve ikiniz <laughs> okları bana.
Mecbur. Bir şekilde böyle olacak bu program ya, belli.
Ben sürekli yer değiştiriyorum.
Neyse haftayı da...
Ama genelde bu taraftayım.
Evet bu tarafta. Emre genelde bu tarafta. Bir kez daha söyleyeyim.
Kadın koruması. Evet.
Senih Yurga tarafından da korunuyoruz canım. Öyle şey değil yani, çiçek inceliğin nezaketini düşünen her zaman incelikleri vardır Senih'in de.
Her zaman canım, her zaman. Her zaman.
Şimdi her zaman şey yapmayalım.
Her zaman. Teşekkür ederim.
Vurmayalım <laughs> Senih'e.
Çok incesin. Sağ ol.
Nasılsınız? Nasıl geçti hafta? Bol maçlı.
Aynı. Hiç değişiklik yok bence.
Ama güzel maçlar vardı. Geçen hafta yayınlarını hatırlıyorum şöyle.
Güzel güzeldi.
Ben bol gollü beklemiştim. Mesela Fenerbahçe, İstanbulspor. Biraz farklı açıdan bol gollü beklemiştim ama bir yandan da tabii reaksiyon gösterebileceğini, düşme hattındaki takımların reaksiyon gösterebileceğini konuşmuştuk.
Doğru. Ben de mesela evet ben geçmiş olsun demiştim İstanbulspor'a. Yani herhalde bir şey olmadı. Yani pek mümkün değil demiştim. Yalan olduk.
Valla pazar Ali Sami Yen'e gittim.
Olur. Var bunlar futbolda. Bunlar futbolda var.
Pazartesi
Bir değişiklik yapıp Ali Sami Yen'e gitti.
Kadıköy'e gittim.
Hı hı. Evet, ona şaşırdım.
İki maça da gittim. Bana pazar günü deseler ki iki maçta 3-3 bitecek. Dedim ki hastaneye yatar dersin.
Cuma günü de Arsenal Southampton 3 bitti.
Bir de o 3-3 bitti.
Evet.
Ya inanılmaz bir hafta başladı ve öyle inanılmaz. Yani Galatasaray'ın puan kaybetti. Şimdi oradan Sivasspor Fenerbahçe'ye de geçeriz. 2-0 öne geçtiğim maçta tribünler tıklım tıklım. Müthiş bir ambiyans, müthiş bir destek. 2-0 öndesin ve İstanbulspor'a 3-3 berabere kalmak gerçekten sonun başlangıcı olur. Eğer bu hafta Sivas mağlubiyeti olursa Fenerbahçe için. Ve Jesus da ilk defa tepki, yani statta olduğum için daha yakından görme şansım oldu.
İyi olursa olur.
İlk defa çok ağır bir tepki aldı. İlk defa bu kadar ciddi şekilde tepkiyle karşı karşıya kaldı. Onu Arda sakinleştirdi vesaire. Fenerbahçe'nin zaten iki maçı yok. Yani iki maçı hükmen galibiyet olacak. Ama şurada evet.
Galatasaray'ın da bir maçı var öyle.
Ama şurada öyle bir 6 puan duruyor ki Emre. Yani buradaki 6 puana Galatasaray'ın kaybetmediği senaryoda reaksiyon vermesi zaten lig bitmiş oluyor.
Tabii. Ya kazanamazsa biter gerçekten Fenerbahçe.
Peki o zaman
Evet.
Herhalde biter yani kazanamazsa.
Biter, evet.
ya bu derbi tabii birazcık Beşiktaş-Galatasaray derbisi ki uzun uzadıya konuşacağız.
Hı hı.
Beşiktaş'ın kazanması halinde kartların yeniden dağıtılması anlamına da geliyor ki geçen programda da konuşmuştuk.
Her şey, her şey, her şey, her şey olabilir.
Sivasspor Fenerbahçe karşılaşmasıyla başlayalım. Cumartesi günü saatler 19'u gösterdiğinde Sivasspor evinde Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Geçen hafta tabii bir puanla sahadan ayrılabilmişti İstanbulspor karşısında Fenerbahçe. Keza Sivasspor Antalyaspor karşılaşması da Sivasspor'un üstünlüğüyle sona ermişti ama bence hak eden taraf Antalyaspor'du.
İkinci yarı özellikle çok iyi oynadı Antalyaspor.
Evet. Evet. Dolayısıyla geçen haftanın maçlarını da şöyle bir özetledikten sonra Emre'ye bırakmak istiyorum ben sözü. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun Emre?
Vallahi ben nasıl, yani ne bekleyeceğimden korkuyorum artık.
Değil mi?
Çünkü sadece ben az önce eksik söyledim.
Kestiremiyoruz.
Fenerbahçe İstanbulspor maçı değil, Galatasaray Karagümrük'te de yanıldım.
Tabii.
Ya beklemiyordum ben. İki tarafında puan kaybı yapmasını beklemiyordum.
Aynı hafta bir de yani kritik virajın dönülmesi gerekildiği haftada olmadı.
Aynı hafta. Evet.
Orada senin devreye girmesini, toparlamasını bekledim ama <laughs> o da kuracağı cümleyi düşünüyorum.
Abi devreye girmiyoruz suç. Araya giriyoruz suç. Yani ne yapacağımı şaşırmış durumdayım Emre yani.
Tamam, dağıtmayayım konuyu, çok özür dilerim Emre.
Hiçbir şey söylemedim.
O yüzden yani hakikaten tahmin yapmak çok zor. Ne bekleyeceğimizi de bilmiyoruz. Çünkü yani Fenerbahçe iyi oynamıyor ama iyi oynamadan çok rahat kazanabiliyor. Çok acayip dönüşler kazanabiliyor. Bazen işte 10 kişiden kendi evinde 4 tane yiyor bir devrede Beşiktaş maçı. İstanbulspor'a karşı erken 2-0'ı bulduğu maçta 3-2'yi bulduğu maçta puan kaybedebiliyor. Yani Fenerbahçe'yi yani nasıl oynayacağını, hadi nasıl oynayacağını bırakalım. Nasıl bir sonuç alacağını kestirmek çok güçleşmeye başladı Fenerbahçe için. Yani çok zor bir deplasman. Ama tabii şu yönden çok zor değil. Yani Sivasspor'la Nisan'ın sonundayız şu anda. Nisan sonu Sivas'ta oynamak farklı. Ocak ya da Şubat ayı içerisinde Sivas'ta oynamak farklı.
Tabii.
En azından yani korkunç hava şartları ve korkunç bir zemin muhtemelen görmeyecekler.
Hava şartları.
Ama tabii ki iyi bir zemin olmayacaktır büyük ihtimalle. Eksik var mı? İki takımda da ciddi bir eksik yok.
Emre yok bir tek Fenerbahçe
Emre yok.
Emre Mor yok, evet.
cezalı.
Cezalı Emre Mor.
Ya son 2-3 haftaya baktığımızda ofansif hatta hareket getirdi mi Emre getirdi.
Ama zaten getirdi.
Adam eksilterek pozisyon bulduruyor mu? Bulduruyor ama bu maçı Fenerbahçe Emre yok diye kazanamazsa diye bir şey olacağını değil. Ya öyle bir eksik değil.
Yok ama yedek kulübesinde isterdi en azından yani.
Ki Emre Mor, bence Emre Mor zaten sezon başından beri Jesus niye kullanmadı o ayrı mesele.
Kesin isterdi yedek kulübesinde. Tabii.
O başka bir eksi bence.
Yani Sivasspor'da da çok fazla oyuncunun kart cezası sınırında olduğunu biliyorduk bir önceki maç için ama onlar sarı kart görmediler. Dolayısıyla Sivasspor'da da böyle çok aşırı anormal bir eksik yok. Yani herhalde gollü bir maç olur yani öyle düşünüyorum ben. Yani aslında gollü bir maç da yani olmaması için de nedenler var. Ama yani Fenerbahçe
İki takımın birbirini zorlayabileceği desek belki de.
olabilir ama yani Fenerbahçe çok gol atıyor, çok gol yiyor. Sezon başından beri böyle. Yani mesela Karagümrük ve Fenerbahçe bu yönden çok farklı bir yerde duruyorlar. Yani hem çok gol atıyorlar hem çok gol yiyorlar.
Evet.
Bu da onların maçlarını çok gollü hale getiriyor. Sivasspor formda. Yani mutlaka onlardan en azından bir gol bekliyorum ben.
Sivas bir de büyük takımlara karşı, özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe'ye karşı bir tık daha hırslı oynuyor bence. Bu benim gözlemim.
Tabii tabii. Yani bizi çok iyi, gerçekten iyi durumdalar. Yani sezonun belki en iyi periyodunu geçiriyorlar şu anda.
Düşme hattındalardı.
<clears throat> Evet.
İlk 10-15 hafta kabus gibiydi.
Evet çok kötüydü.
Ama devre arası takviyeleri, devre arası özellikle ofansa yapılan transferler Sivasspor'a hayat verdi.
Evet.
Bir tek şöyle bir ekleme yapayım. Senin bittiyse eğer.
Gollü olur yani. Gollü olur. Ben gollü olur diyorum.
Şunu ekleyeyim sadece. Şimdi Rıza Hoca'yı dikkatle dinledim. Antalyaspor maçından sonra. Şimdi 3 gün sonra bir tane daha Fenerbahçe maçı var ve kupa maçı. Avrupa'ya gitmek için hedef
Ha evet.
Geçerlerse ama değil mi kupayı?
kupa.
Final oynayacaklar. Fenerbahçe ile final oynayacaklar.
Heh.
Yani 3 gün sonra rövanş yani 2 maç üzerinden Sivas Fenerbahçe maçları ve bu maç çok önemli. Çarşamba günü kupa maçı var ya Fenerbahçe, Sivas Fenerbahçe. Şimdi hem lig oynuyorlar.
Fenerbahçe Sivas mı oynuyor kupa maçında?
Sonra evet bir de kupa maçı oynuyor.
Aa, tamam.
Şunu söyleyeceğim. Rıza Hoca dedi ki, dikkatli dinlememin sebebi buydu.
Doğru doğru Sivas.
Bizim için kupa çok önemli. Haklı olarak tabii ki haklı hoca. Çünkü Avrupa'nın anahtarı Avrupa Lig'den yakalayamaz. 11. Şimdi çarşamba günkü maçı düşünerek önemli 3-4 oyuncuyu dinlendirebilir mi? Dinlendirebilir. Çünkü 3 gün sonra Fenerbahçe maçın var ve eleme, yani 2 maç üzerinden oynanıyor.
Dinlendirebilir.
Bunun Kadıköy'de var bir de. Ya burada avantaj skor almak zorunda.
Hı hı.
Rıza Hoca bence, benim şahsi fikrim, rotasyon yapacak. Ben öyle düşünüyorum. Kimse niye yaptın diyemez bu arada. Kupa maçı var. Ama sahaya çıkacak Sivas kadrosu da gayet iyi olacaktır. Bu kesin. Yani yedekten gelecekler de bence oynayacak olanlar da iyi oynayacaktır. Burada belirleyici unsurun Fenerbahçe olacağını düşünüyorum. Çünkü hep diyorum lig bitmedi. Çünkü bitmiyor. Bir şekilde bitmiyor işte. Fenerbahçe 90 artıda atıyor Başakşehir'e 9 puan olacakken hayır diyor. Galatasaray kazanamıyor. Fenerbahçe de kadar. Yani bir şekilde o puan kopmuyor veya azalmıyor ama öyle bir hafta ki şimdi Başakşehir Ankara Gücü maçları var Galatasaray'ın.
Hı hı.
Şimdi Emre, Beşiktaş mağlubiyet. Başakşehir içeride berabere kalsan neden demezsin? Kupada 3-2 kaybettin.
Tabii.
Gidiyorsun Ankara'ya, ligin en güçlü takımlarından bir tanesi şu anda evinde. Bence Tolunay Kafkas'ta bir hava yakaladı Ankara Gücü. Fenerbahçe'ye yeniyordu. Son dakikada Kadıköy'de kaybetti.
Hı hı.
Dolayısıyla lig bir anda başka yere gider. O yüzden Fenerbahçe'nin bu maça finalin finali gözüyle baktığını düşünüyorum. Tek sıkıntı Fenerbahçe'de kale. Hani birçok Fenerbahçe taraftarı Altay'ı beğenmiyor ya.
Altay'ın, evet.
Ben Kadıköy'e gittiğimde pazartesi günü en çok şuna dikkat ettim. Emre sen de bunu yıllarca ve defalarca tecrübe etmişsindir. Savunma kaleciye güvenmiyorsa problem yaşıyor.
Evet tabii.
Bir sıkıntı yaşıyor yani.
Hı hı.
Bunu çok net gördüm.
Tabii.
Özellikle Salah'ı çok çok net gördüm. Samet 4 milyon euroydu galiba bonservisi.
Evet.
4 milyon euro bonservisle alınan bir savunma oyuncusu 20 maçta bir tane yapar. Ama her maçta fahiş yani net skora katkı edecek, olumsuz yönde hata yapmaz. Yani golü yedirdin derbide. Sonra geldi Ankara Gücü maçı yine kötü. İstanbulspor maçı adamını kaçırdın, bir de ayağını koydun 2-2 yaptın. Çıkmayacak bence Samet 11'de. Çok zor bir maç ama Fenerbahçe inadını bence devam ettirecektir. Bu beraberlik de bir olumlu etki yapacaktır. Beşiktaş mağlubiyeti nasıl yaptıysa. Zor da olsa Fenerbahçe bence kazanacak maçı.
Ya biraz önce rotasyondan bahsettin ama mesela Fatih Hoca da, Fatih Hoca geliyor aklıma geçen hafta.
Yapacaktır hoca bir de. Bu da önemli yani.
Önceki hafta hatta bunu söylemişti İstanbulspor Teknik Direktörü. Fatih Hoca şey dedi, bizim için önemli olan rakibimiz Giresun. Dolayısıyla da ben Fenerbahçe karşılaşması ona göre bir 11 ile çıkacağım.
Fatih Tekke'yi de çok özür dilerim. Yani konuşamıyoruz İstanbulspor'u ama ben tam önümdeydi hoca.
Sonuna kadar tebrik ediyorum.
Hı hı.
Müthiş bir kenar yönetimi, müthiş bir adam yönetimi. Çünkü 90+2 Emre, 90+2 böyle acayip bir hücum yaptı İstanbulspor. Böyle panik yaptı. İki oyuncuyu yanına çağırdı 90+2. Sakin olun, sakin olun ve düzgün, doğru oynamaya çalışın dedi. Nitekim işte Rossi'nin olduğu yerden bir bacak arası, bir orta, Eze'nin kafasıyla bir puan geldi.
Evet.
Yani ben Trabzonspor çok yanlış bir tercih yaptı bence diyeyim, çok uzatmayayım.
Peki.
Antrenör konusunda.
O zaman derbiyle devam edelim mi? Pazar günü saatler 19'u gösterdiğinde Beşiktaş evinde Galatasaray'ı ağırlayacak. Önemli bir karşılaşma. Şampiyonluk yolunda hani kritik viraj diye tabiri caizse ifade ediyoruz ya. Bu da onlardan bir tanesi. Bu derbide onlardan bir tanesi. Tabii Beşiktaş yakın zamanda Fenerbahçe ile karşı karşıya gelmişti ve oradan aldığı bir rüzgar var. O rüzgarı acaba Galatasaray karşısında da estirmeye devam edebilecek mi deyip 3 noktayı ben koyayım, Emre devam etsin.
Yine çok zor bir maç. Yani üzerine yarım saat konuşabileceğimiz bir maç. Kesinlikle düğüm olarak görüyorum ben de. Yani Senih az önce Sivas Fenerbahçe maçını konuşurken söyledi. Ben de bu maç üzerinde söyleyeyim. Hatta ben şöyle söylüyorum, şöyle düşünüyorum. Fenerbahçe'nin Sivas deplasmanı, Galatasaray'ın da Beşiktaş deplasmanı kalan fikstür içindeki en zorlu maçları bence iki takımında. Daha zor bir maç var mı Fenerbahçe için? Sivas deplasmanından daha zor maç var mı? Hayır bak şeyde Galatasaray maçı ayrı ayrı.
Son
O zaten başka bir şey.
Galatasaray'ın finali oldu zaten.
iki
Zaten
Evet, o başka bir
hafta. Evet.
Galatasaray, o maç çözüm maçı olacaksa onu ayırıyorum zaten o yüzden.
şey zaten de.
Son hafta.
Aynen. Onu dışarıda bırakınca bence Sivas'tan daha zor maçları yok.
Zaten Sivasspor beraberlik, Galatasaray galibiyeti pazar 21 gibi ligi bitirir.
Ya tabii o yok.
Zaten hani öyle bir, evet gerçekten çok acayip bir fotoğraf ve final var yani.
Tabii. Ondan ama ondan bağımsız profil olarak da daha zor maçları yok. Yani Fenerbahçe'nin. Trabzonspor iç sahada oynayacağı Trabzonspor maçını ben daha kolay görmüyorum.
Daha zor görmüyorsun.
Daha zor görmüyorum, düzeltiyorum Sivas maçından.
Evet.
O yüzden yani böyle bir öneme sahip. Dolayısıyla Galatasaray için de çok zor bir maç. Çok dengede gözüken bir mücadele. Beşiktaş için yani son şans demeyelim ama biraz da son şans. Çünkü yani matematiksel şans devam ettiği müddetçe takımlar zorlamaya devam ediyorlar.
Mutlaka.
Bunu devam ettirebilmek için mutlaka burada galibiyete ihtiyaçları var ki bir umutları olsun. Yani bir umutları olsun. Onun için Beşiktaş'ta kazanmaya çalışacak ki fena durumda gelmiyor Beşiktaş bu maça. Galatasaray'da idare ederek geliyor, öyle diyelim. Yani iki şey çok kritik görüyorum maçta. Birincisi oyun mantaliteleri, oyun planları. Yani Beşiktaş eğer ya ben bu maçı kazanacağım, baskılı oynayacağım, önde basacağım, rakip yarı sahada oynamaya çalışacağım, hücum edeceğim diye oynarsa çok doğru olmayabilir gibi geliyor bana. Yani böyle oynayıp çok iyi bir performans gösterebilirler. Futbolda her şey var ama sanki Galatasaray'ın isteyeceği şey Beşiktaş'ın üzerine gelmesi olur. Çünkü yani açık alanları seven bir takım olduğunu biliyoruz Galatasaray'ın ve büyük maçlarda Hedef maçlarda ligde bu kadar başarılı olması.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe maçı öyle, ilk Beşiktaş maçı öyle, Başakşehir maçı öyle. Trabzonspor maçlarını gayet iyi oynadı Galatasaray. Biraz işte yüksek profilli iyi kadrolara karşı, üstüne gelen takımlara karşı alan bulduğu zaman ne kadar iyi performans gösterdiğiyle alakalı. O yüzden Şenol Hoca böyle yapabilir. Bu Okan Buruk'un istediği bir şey olur bence. Birinci bakışım bu. Yani Beşiktaş'ın oyunu nasıl oynayacağı, Galatasaray'ın aslında nasıl oynayacağını gösterecek. Çok güzel bir basın toplantısı izledim. Oraya bağlayacağım. Guardiola'nın Arsenal maçından önceydi galiba. Sonrası mıydı, öncesi miydi? Galiba öncesindeki basın toplantısıydı. Bir şey soruyorlar Hoca'ya mantalitesiyle alakalı. Guardiola da diyor ki
Bu en son maçtan önce değil mi?
evet, en son maçtan önce.
City. Hı hı.
Ya bana sürekli nasıl oynamak istiyorsun diye soruyorlar diyor. Benim nasıl oynamak istediğim, ben de o zaman şu karşı soruyu sorarım. Rakibim bana karşı nasıl oynayacak? Ya bana nasıl hücum edecekler? Bana nasıl savunma yapacaklar? Ben bunu bilirsem nasıl oynamak istediğim buna göre şekillenir diyor. O yüzden diyorum yani Beşiktaş'ın nasıl oynayacağı öncesiydi diye hatırlıyorum ben de.
Önceydi. Önce. Öncesindeydi. Evet, öncesiydi.
Beşiktaş'ın nasıl oynayacağı Galatasaray'ın nasıl oynamak istediğiyle alakalı olabilir. Birinci söyleyeceğim bu. İkinci söyleyeceğim şey de yani bu detay gibi gözüküyor. Şimdi daha geniş konuşuruz Senih'te girdikten sonra. Dubois'u oynatacağına dair birkaç şey gördüm Okan Hoca'nın. Adekugbe çünkü biraz aksadı Karagümrük maçında.
Hı hı.
Bence savunmanın en kötü oyuncusu Nelson'du.
Evet.
Ama Adekugbe diyenler de vardı. Katılmıyorum ama olabilir. Adekugbe'nin yerine Dubois ile oynayacaksa bu şöyle bir sorun getiriyor. O zaman ya ön tarafta Barış Alper'i kullanacak bir yabancının yerine ya da Berkan'ı kullanacak orta sahada.
İkinci facia olur. Bana göre çok doğru olmaz yani.
İkinci bana da çok doğru olmaz gibi geliyor. Ya zaten Torreira ikisi Berkan yapamaz. Berkan Torreira çok sıkıntı yaratır hücumda, toplu oyunda.
Çok çok.
Ama Barış Alper'i de eğer Rashica'nın yerine koymayı düşünüyorsa hoca
Başka şans da yok. Yani başka koyacak yeri de yok.
belki Mertens var. Ama olmaz, zor.
Sanmam. Yani Mertens'i
Bence de.
Zor Mertens yerine koymak.
kesmez. Mertens'i kesmez.
Yani Dubois'u oynatma düşüncesi de çok doğru olmayabilir gibi geliyor ama tabii ki Galatasaray'ın sol bekinde de bir problem var. Bunu kabul etmemiz lazım. Sezon başından beri var. Bu da bence maçın sonucunda kritik noktalardan biri olabilir.
Düğüm diyorsun.
Evet.
Bu arada Galatasaray tabii bu sezon İstanbul'da oynadığı hiçbir derbiyi de kaybetmedi. Öyle de bir önemli istatistik söz konusu. Onu da altını çizelim. Şenol Hoca'nın Galatasaray'a karşı istatistikleri de geldi ekrana. 44 maçta 16 galibiyet, 9 beraberlik, 19 mağlubiyeti var Şenol Güneş'in. Tabii ya kazanmak için çıkıyor. Yani hoca kim olursa olsun, oyuncular kim olursa olsun, aidiyet duygusu hangi oranda seviyede olursa olsun bir şekilde kazanmak için çıkacak. Çünkü ucunda şampiyonluk var Galatasaray için. Beşiktaş'ta kartların yeniden dağıtılması durumu var. Okan Hoca'nın da karnesine şöyle bir baktığımızda 13 maç var Beşiktaş'a karşı. 2 galibiyeti, 3 beraberliği, 8'de mağlubiyeti var. Ama tabii bu Galatasaray'da teknik direktörlük yaptığı sürede değil. Genel olarak Beşiktaş'a karşı evet.
Yani tam iki galibiyetten bir tanesini iç sahada oynanan maçta aldı. Gomis'ten başlamak istiyorum. Bir şampiyonluğu var.
Bu sezon önemli goller attı. Ümraniye maçı başta olmak üzere. Ama bir çırpıda taraftan öne atılacak bir oyuncu değildi. Atıldı ve şu anda da ihtiyacın var. Sonuçta Zaniolo'nun performansını gördük. Emre ile biz geçen hafta dedik ki Zaniolo oynar ve oynamalı demiştik.
Evet.
Pişman oldum. <laughs> Onu çok net söyleyeyim çünkü kötü oynadı yani. Çok net fırsatlar yakaladı çünkü. Karagümrük buna müsaade eden bir takım zaten. İyi bir santrafora pozisyon veren bir takım Karagümrük. Çünkü 100 küsür golü var attığı ve yediği Karagümrük'ün. En çok pozisyon veren takım ama gol atamadı. Zaniolo o defansa karşı. İlginç bir zafiyet oldu Galatasaray adına. Gomis'in durumu. Kadroya geçecek olursak Setenay, izlediğim en kötü Nelson. Emre'nin de söylediği gibi biraz Adekugbe şeye atıldı. Zaten kötü oynuyor ya, ona öne atıldı ama bence Nelson çok çok kötüydü. İzlediğim en kötü canlı da Nelson performansıydı. Ama bir tane hakkı var Emre, değil mi? Nelson bir tane kötü oynayabilir.
Tabii ki canım. Tabii her oyuncunun kötü oynama hakkı var.
Yani bir tane Muslera da asist yaptı.
Tabii.
Ya Icardi de penaltıyı mesela kullanamadı vesaire falan.
İkinci, şimdi ona geleceğim. Bence bu da yanlış. Oliveira penaltıyı attı.
Bence de ikinci penaltıyı da Oliveira atmalıydı.
İkinci penaltıyı, bak eğer Icardi oyundaysa tamam.
Aynen.
Ama oyunda olan bir oyuncu penaltıyı atıyor ve oyuna gireli galiba 3 dakika oldu.
Evet, çok
Yeni.
Ya yeni daha adaleleri daha ısınmadı.
erken.
Ve bu kadar yani 3-0 olur. Tamam Icardi sen at. Şarkı çalsın. Aşkın olayım çalsın ve coşsunlar. Ama öyle değil. Öyle değil. Bu penaltı öyle penaltı değildi ve Icardi galiba kendi tarihinin en kötü penaltısını attı. Belki de Galatasaray'ı çok önemli bir puandan edecek. Çünkü o puan
Sergio da çok iyi penaltıcı biliyorsun değil mi? 20'de 18 kariyeri.
aslında duran toplar da onundu. Kerem çok iyileştiği için, bu arada kavga çıktı biliyorsun bir frikikte geçen maçta.
Tabii. Öyle mi?
Topu alma tartışması çıktı.
Kerem Sergio arasında mı?
Kerem de bıraktı topu. Al dedi, tamam sen at dedi. Orada enteresan bir şey yaşandı.
Onu bilmiyordum.
İşte kilit iş burada. Yani kilit iş gerçekten bence orta sahalarda. Orta sahaların ne yapacağı bu derbide çok çok önemli. Okan Buruk'un Adekugbe'yi kesip Dubois yapması ileride o zaman seni Barış'a itecek. Yani Fenerbahçe gibi üçlü oynayan Beşiktaş olmayacak ve ligin ilk yarısındaki Beşiktaş olmayacak.
Hı hı.
Ve Vodafone Park'ta tüm tribün desteğini arkasına almış, ciddi bir şekilde rakibini boğmak isteyecek tezahüratlı bir Beşiktaş olacak. Bir de Ahmet'ten puan durumu da rica edeceğim. Emre, şunu söyleyeceğim puan durumunda. Sivas-Fenerbahçe maçının Fenerbahçe'nin kazanamadığı senaryoda, Beşiktaş'ın kazandığı senaryoda puan durumu başka bir hale gelecek. Yani işin puan kısmı başka bir şekilde evrilecek.
Tabii.
Yani Beşiktaş da bu maça Fenerbahçe kaybettiğinde başka bir gözle çıkacak. Biraz önce Galatasaray'ın fikstürü geldi. Ben özür dilerim, Ankaragücü maçı dedim. Biraz onu söyleyeceğim. Şimdi 70'e 65 bitebilir bu hafta. Doğru mu?
Doğru.
5 puan Emre.
Tamam, bir maç fazlası var ama ya oynamamış maç sonuçta.
Ama 5 puan, evet, oynamamış maç.
Tabii ki.
Başakşehir. Bir daha bir Galatasaray'ı rica edeceğim Ahmet.
Ne kadar dolmuş seni. Gördün mü Emre?
Evet,
Efendim?
Çok dolmuş, çok konuşasın.
Başakşehir. Başakşehir, İstanbulspor, Fenerbahçe 2-0'dan geriden gelmiş bir İstanbulspor. Sivas içeride ve Ankaragücü Emre. Sen şimdi bu 4 maçın 4'üne gözü kapalı 3 puan yazabilir misin Galatasaray'a?
Ne zaman?
Yazamazsın. Yani öyle bir oyun da oynamıyor. Öyle bir futbol yok. Galatasaray bu maçı gerçekten samimiyetle söylüyorum. Şu tabloda Galatasaray bu maçı 3 yazacağım bir maç yok. Kesinlikle yok yani. Çok final bir maçı, çok acayip bir maç olacak ama benim ibrem Beşiktaş bence bir adım daha önde derbi için. Gerek motivasyon, gerek moral, gerek özellikle forvetlerinin çok formda olması, Redmond'un çok çok formda olması ki Emre o kanat tercihi çok önemli. Redmond orayı mahveder o zaman. Yani Redmond
Koridor yapabilir.
Evet.
orayı çok ciddi şekilde sorun çıkartabilir Redmond o kanada. Çünkü Barış Alper çok yardım eden de bir oyuncu değil. Tribün desteğiyle Beşiktaş ilk yarıdan üstünlüğünü hissettirebilir. Bir daha hakemi konuşalım isterim.
Bence çok gollü olacak.
Ben de gollü bir maç bekliyorum.
3-2'de Beşiktaş diyorum ben.
İşte Emre'ye şunu soracağım.
Ali Şansalan.
Emre Ali Şansalan şunu soracağım.
Ben tanımam ben hakem. Bana hakem sorma.
Şöyle şu anlamda soracağım. Bu kadar hayati bir maç. Bak çok hayati bir maç ve 3 yıllık kariyer, kariyeri.
Evet.
Büyük maç kariyeri.
Hı hı.
Abi hakem yok. Hakem yok elinde.
Şimdi de ona geleceğim.
Yani Merkez Hakem Komitesi'nin elinde hakem yok.
Büyük bir problem var ya.
Skandal yani.
Gerçekten büyük bir problem var.
Yani
Bunun rengi önemli değil. Gerçekten büyük bir problem var.
her derbiye Halil Umut Meler veriyorlardı. Ya artık yani onu da yıpratıyorlar sürekli ki bence elinden gelen performansı ortaya koyuyor. Şu anda en iyi hakem net bir şekilde.
İlk derbiyi de Galatasaray Beşiktaş'ı Halil Umut Meler yönetmişti diye hatırlıyorum.
Tabii zaten şu anda son 10 maça baktığımızda galiba 7'si Halil Umut Meler olması
Tabii tabii.
Aynen
Yani son
lazım.
öyle.
5-6 derbinin de tamamını yönetmiş olabilir. Sallıyorum da yani belki ikisini yönetmemiştir ama yani neredeyse her derbiye gözleri kapalı yazıyorlardı.
Evet evet.
Artık yazamadılar bu maça büyük ihtimalle. Ama yani ismindeki tartışmalardan bağımsız tabii ki yani bu kadar önemli maçlara tecrübe yönünden problemli hakem olmaz. Ama yok ki.
Donanımlı.
Yok yani.
Olmaz.
Çürüttüler ya. Yani 15-16 tane hakem kalmış ellerinde.
Doğru kararlar.
Ben şeye baktım. Sen deyince hatırladım. İlk söyledin Emre. 22 yılda yani 22-23 yılda hakem komitesini yöneten MHK 16 kez değişmiş. Ya bu kadar önemli bir kurum. Bu milyonlarca liranın harcandığı, kulüplerin bu kadar yatırım yapıp hayatlarını feda ettiği organizasyonun hakemlerini yöneten kişi 16 kez değişir mi ya?
İşte sürekli bir baskı var tabii yani.
Niye değişiyor? Niye değişiyor sence?
Çok açıklaması var da işte.
Çok açıklaması var da yani.
Hayır tamam ama şimdi bak liyakat olmayabilir. Hak edenler gelmiyor olabilir. Kötü yöneticiler geliyor olabilir. Mutlaka öyle de olmuştur. Ama hepsi mi çok kötü yöneticiydi?
Tabii yani onu bir oturup konuşmak lazım.
Hiç mi kendine bakmıyorsun diyorsun yani.
Evet, yani tabii ki yok. Şimdi kimi getirsen zaten 3 ay sonra parçalamaya başlıyorlar. Yurt dışından çok saygın 5 tane hakemi al. Birini MHK başkanı yap, birini yardımcısı yap. Üçünü de komitenin başına getir. Onlar yönetsin hakem havuzunu vesaire. Paramparça ederler 3 ay sonra.
Ya şimdi böyle Emre konuşurken düşünüyorum.
Onlar dayanamaz yani. Dayanamazlar.
Bir anda aklıma geldi sadece. Adana Demir Konyaspor maçı. Hemen bulabilirler. Adana Demir Konya, Adana Demirspor penaltı. Var değil mi? Hani televizyondan izleyen bir komite var değil mi? Hani şey ekrandan yani uyaran.
Hı hı hı.
Ben Adana Demirspor'un kazandığı penaltıya pozisyon oldu izlerken penaltı verdi. Dedim ki %1 milyon iptal. Yani %1 milyon iptal.
VAR'a gidince iptal eder diye düşünüyorum.
Var, mümkün değil ya. Penaltı çıktı. Ya yazık ama ya.
İzleyip mi var ve izledi var ve penaltı verdi.
İzledi, penaltı verdi. VAR çek ve lütfen hani ben tam tersi olsa söylerim ya, benim sıfır müdahale.
Hiç müdahale yok. Sıfır müdahale. Ha sıfır müdahale sıfır tabii.
Bak sıfır müdahale. Hani şimdi Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'un lehine ve aleyhine bir şey söylemek onlarda da çok oldu da şimdi oralara girmeyeceğim ama en basitinden geçen hafta Konya Adana Demir maçında, Adana Demir Konya maçında verilen penaltı eğer ekrana bakılarak veriliyorsa yazık ya. Gerçekten yazık yani. Adana Demirspor maçı zaten kendi de kazandı. Bu arada önemli değil, rengin ne olduğu önemli değil. Adana Demirspor da eminim ki öyle kazanmak istemez zaten. Ama ben eminim haftaya konuşacağımız ilk şey. Yani biz çok konuşmuyoruz da şu anlamda konuşacak ilk şey.
Onu haftaya bırakalım.
Şöyle konuşacak ilk şey.
Hı.
İnsanların derbiden sonra konuşacak ilk şey eminim ki şu olmadı, bu olmadı, verilmedi.
Hakem kararları.
%100 böyle olacak yani.
Son o zaman derbiyle ilgili cümlelerinizi alalım, toparlayalım. Var mı Emre eklemek istediğim şey? Yani kadrodan konuştuk.
Yani
Beşiktaş'ın saha avantajını konuştuk. Hocaların karnesini ekrana gösterdik.
Emre kime yakın? Değil mi?
Ekrana verdik.
ben valla gerçekten iki tarafa da yakın değilim. Yani Galatasaray bu maçlarda çok keskin, çok iyi oynuyor. Ama bir yandan da evet yani oyun gücüne bakıyorum. Son dönemdeki form durumuna bakıyorum. Yani Beşiktaş biraz daha iyi durumda gibi gözüküyor. Ama onlar mesela son iki haftayı çok iyi oynamadılar bence. Onu da söyleyeyim. Yani Trabzonspor üstü, Ümraniyespor maçı.
Evet, kazanıyor olmaları çok da iyi oldukları anlamına gelmedi.
Evet çok etkileyici bir oyun yoktu.
Evet. Etkili değildi.
Yani değerlendiriyorum. Orta sahalar çok kritik. Mesela işte dedim ya Dubois'u oynatmayı düşünüyor. Şimdi mesela Dubois Redmond'a karşı çözüm mü?
Oradaki sistem başlı başına değişebilir.
Değil.
Bence değil. Yani
Şu anda Redmond'a karşı Galatasaray'ın sol bekle çözümü yok.
tabii Dubois ister karşısında Redmond.
Öyle bir isim yok yani. Tabii ki, tabii ki ister.
Yani o yüzden sanki ya Adekugbe'nin atletizmini de koyup fiziğini koyup Redmond'a karşı ön tarafı değiştirmemek bana daha mantıklı geliyor.
Ve fiziğini. Çünkü Redmond'a fizikle mücadele etmek zorundasın.
Ya bu gerçekten çok kritik olacak bence Okan Hoca'nın bu seçimi. Çünkü bu haberler çıkıyorsa demek ki gerçekten teknik ekip içerisinde böyle bir
Evet.
Konuşuluyor.
evet bir ikilem var gibi bu konuda.
Onun dışında yani Icardi ne kadar sağlıklı olacak? Bu tabii çok kritik.
İlk maçta da 2 golü var bu arada.
Evet, çünkü ben Karagümrük maçında şunu hissettim. Krize girmeseydi maç girmeyecekti oyuna Icardi.
Tabii tabii.
60'a kadar beklemesi zaten biraz onu gösteriyor yani. Demek ki hakikaten 20-25 dakikalık bir şey varmış. Oynama izni varmış o maçta. Ben öyle anladım. Icardi'nin de ne kadar sağlıklı döneceği kritik olabilir. Yani belki de çok sürpriz bir şekilde. Yani Dubois'u oynatmak için şunu görebiliriz.
Barış Alper'i santraforda mı?
Icardi santrfor görürüz ve Fenerbahçe'ye karşı yaptığı şeyi yapabilir.
Fenerbahçe maçı gibi. Ama işte karşında üçlü oynayan bir Fenerbahçe değil. Çok daha
Daha iyi. Bir eksik stoper.
ya ben
Ama Omar Colley dövüyor yani, şey yapıyor.
şimdi onu diyecektim. Ömer bayağı dövüyor ve Barış Alper orada kaybolur muhtemelen. Oynarsa santraforda.
Şeyde Roman Saiss de çok şeyli.
Size'lı ve şarjlı oynuyor.
Size şarjlı oynuyor. İkisi de çok şarjlı oynayan oyuncular.
Şarjlı oynadığı için çok Barış Alper yani orada Icardi'ye ama sağlıklı bir Icardi'ye keskinliğine ihtiyaç var.
Icardi'nin keskinliğine ihtiyaç var. Evet.
İşte o Icardi o keskinlikle mi, o sağlıklı mı? Bir de bu kaçırdığı penaltının ardından da ister istemez bir şey olabilir.
Daha bir hırslı olabilir, evet. Tekrar gönlünü kazanmak. Gerçi taraftarın gönlünde çok büyük bir yeri var.
Ama Setenay şu da var, şu da var.
O ayrı bir konu ama
Yani cumartesi çok önemli.
evet, Fenerbahçe maçı çok önemli.
Yani Fenerbahçe maçından gelecek haber Emre, bu maçı da başka bir şeye.
Tabii tabii.
Ya şimdi Fenerbahçe kaybetti. Galatasaray'ın cebinde 6 puan, kaybetse de 5 puan var. Yani Beşiktaş'ın kazanması durumunda bile. O da başka bir havaya sokar ama her şeyden bağımsız ben Beşiktaş'ı biraz daha avantajlı görüyorum.
Peki başta Beşiktaş ve Galatasaray olmak üzere tüm takımlara başarılar dileyelim. Senih Yurga'ya, Emre Özcan'a çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ve 32. haftanın karşılaşmaları öncesinde iki değerli ismin de yorumlarını aldım maçlara dair. Tekrar bütün müsabakalara çıkacak takımlara başarılar dileyelim. 33. hafta karşılaşmalarını konuşmak üzere haftaya tekrar karşınızda olacağız.
Hayırlısı.
Senin konuşası var ama artık programın süresini doldurduk.
Şey yaptınız, kestiniz ya. Tam ben derbi oynamaya başladım. <laughs> Araya girdi.
Hoşçakalın.